Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersen Hoca. Bugün fonksiyonlarda öteleme simetriye bakacağız. Fonksiyonlarda öteleme iki çeşit gerçekleşiyor arkadaşlar. Birincisi y eksenine paralel öteleme. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Y eşittir fx fonksiyonunun y eksenine paralel pozitif yönde ne taraf oluyor? Yukarı. A birim ötelenmesiyle y eşittir fx artı a fonksiyonu elde ediliyor. Unutma, yukarıya doğru yani pozitif yönde ötelendiğinde fonksiyonun yanına bir a geliyor. Mesela bizim elimizde şöyle bir fonksiyon olsa arkadaşlar, sol taraftaki fonksiyonu görüyorsunuz. Benden y eşittir fx artı ikiyi istese mesela. Yani ne demek bu? iki birim yukarıya kaydırmamı istese bu fonksiyon yukarıya doğru çıkıyor ve şuradaki görsel bu şekilde devam ediyor. iki birim yukarıya ötelemiş olduk. Y eşittir fx fonksiyonunun y eksenine paralel negatif yönde a birim ötelenmesiyle de y eşittir fx eksi a fonksiyonu elde ediliyor. Yani aşağı doğru ötelersen güzel kardeşim fonksiyondan bir a çıkartmış oluyorsun. Soldaki grafiği görüyorsun. Mesela gelin bunu iki birim aşağıya öteleyelim. iki birim aşağı ötelemek demek y eşittir fx eksi ikiyi oluşturmak demek. iki birim aşağı ötelediğinizde grafik şuna benzer bir hal alacak. Geldik x eksenine paralel ötelemeye. Y eşittir fx fonksiyonunun x eksenine paralel pozitif yönde a birim ötelenmesiyle, dikkat et, pozitif yönde a birim ama ifadeye bak. Y eşittir f x eksi a. Dikkat et, pozitif yön sanki arttıracakmış gibi gözüküyor x ekseninde. Hocam y ekseninde öyle olmamış mıydı? Oldu. Y ekseninde pozitif yönde yanına artı a koyduk. Negatif yönde aşağı doğru eksi a yazdık. Dolayısıyla şimdi burada kafan karışmasın. X ekseninde işler değişik. X ekseninde pozitif yönde a birim yaptığında ötelemeyi y eşittir f x eksi a'ya karşılaşmış oluyorsun. Ve mesela bizden y eşittir f x eksi iki istese, yani x eksi ikiyi istese ne olmuş olacak güzel kardeşim? iki birim sağa öteleyeceğiz. O zaman kaydırıyorum fonksiyonu. Şöyle bir grafik elde edilir. iki birim sağa kaydırırsanız buna benzer bir grafikle karşılaşmış olacaksınız. Y eşittir fx fonksiyonu x eksene paralel negatif yönde a birim ötelenmesiyle de y eşittir fx artı a oluşuyor. Bak negatif yöne doğru öteliyoruz ama fonksiyonun içerisi artı bir değer haline gelmiş oluyor. Ne olur dikkat, x ekseni biraz ilginç. Peki grafiği görüyorsunuz. Diyor ki adam bize mesela y eşittir f x artı üç olsun. Ne demek bu? üç birim sola ötele demek güzel kardeşim. üç birim sola ötelerseniz grafik şuna benzer bir hal alacak. Grafiği alıyoruz. Sol tarafı doğru üç birim öteliyoruz.
Sorumuzda aşağıda verilen grafikte y eşittir fx ötelenerek y eşittir fx eksi k oluşturulmuş. Hemen şöyle bir değerlendirme yapalım burayla alakalı. Bu fonksiyon bir kere y ekseninde ötelenmiş. Çünkü fx'in dışında bir sayı var. Ve eksi k dediğinden dolayı güzel kardeşim aşağı doğru bir öteleme yapıldığıyla alakalı bir düşüncem var. O bir de grafik vermişler. Bakıyorum grafik y eksenini beşte keserken ötelendikten sonra kaçta kesmiş? ikide. Buradan nasıl bir sonuç çıkartıyorum? beşten ikiye üç birim aşağı doğru ötelenmiş. O halde diyorum bu k değerinin karşılığı üç olmalı. Zaten bizden de ne istiyormuş? K'yı. Doğru cevap B seçeneğidir. Sorumuzda y eşittir fx fonksiyonu negatif yönde x ekseni boyunca beş birim ötelendiğinde oluşan fonksiyon sorulmuş. Ha, x eksenine dikkat edecektik. Negatif yönde beş birim. O halde bu ters gibi takılacak. Yani y eşittir f x artı beş haline gelecektir. Dolayısıyla aradığımız seçenek D seçeneğidir. Fakat diğer seçenekleri bir değerlendirmek istiyorum. Mesela A seçeneği. Fx artı beş ne demekti? beş birim yukarıya. Fx eksi beş, beş birim aşağıya. Fx eksi beş, beş birim sağ öteleme ama beş x ile alakalı bir ötelemeden bahsedemiyoruz. Sorumuzda y eşittir fx fonksiyonu y ekseni boyunca dört birim yukarı ötelendiğinde oluşan fonksiyon aşağıdakilerden hangisi demiş. Arkadaşlar y eşittir fx'imiz var. Siz bunu dört birim yukarıya ötelerseniz artı dört eklemeniz gerekecek yanına. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Ama gelin diğer seçeneklere bakalım. A seçeneği fx artı dört sola doğru dört birim yani negatif yönde. Fx eksi dört sağa doğru dört birim. Fx eksi dört dört birim aşağıya ama f dört x ile alakalı bir ötelemeden yine bahsedemeyeceğiz. Fx fonksiyonu x ekseni boyunca üç birim sağa ve y ekseni boyunca beş birim aşağı ötelendiğinde oluşan fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir demiş. İki kere öteleme yaptıracak. Önce y eşittir x ekseni boyunca üç birim sağa. Sağda biz onu ne yapıyorduk? Ters düşünüyorduk. Dolayısıyla fx eksi üç oldu. Sonra da beş birim aşağıya eksi beş gelecek aşağı ötelediğimden dolayı. Doğru cevap ne gelecektir? B seçeneği. Burada da iki seçenek seçelim bir bakalım. Mesela E seçeneğine bakmak istiyorum. Fx eksi iki demek ne demek? iki birim sağa. Eksi beş, beş birim aşağı. Yani iki birim sağa ötelenmiş, beş birim de aşağı. Şuna bakalım. Fx artı üç artı beş. Fx artı üç dediğimiz kısımda üç birim sola ötelenme, beş birim de yukarıya ötelenme mevcut. Sorumuzda aşağıdaki grafikte y eşittir fx fonksiyonu öteleniyor ve y eşittir gx fonksiyonu elde ediliyor. Buna göre y eşittir gx fonksiyonu f fonksiyonu cinsinden istenmiş. Şimdi öteleme gördüğün gibi fx'ten gx'e doğru gerçekleşmiş. Yani sağa doğru bir ötelemeden bahsediyoruz. Dikkat edersen fx fonksiyonu x ekseni ikide keserken gx fonksiyonu dokuzda kesiyor. Yani sağa doğru, başka bir deyişle pozitif yönde yedi birim öteleme var. Peki biz bunu nasıl göstereceğiz? Y eşittir. Dikkat et, sağa doğru gidiyor ama biz fonksiyona ne yazıyoruz? F x eksi yedi. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Sorumuzda fx fonksiyonun grafiği dört birim sağa, iki birim aşağı ötelenerek gx fonksiyonu elde edilmiştir deniyor. Önce biz bu ötelemeyi bir bulalım. dört birim sağa. O zaman f x eksi dört olacak. iki birim aşağıya eksi iki olacak. Ve bu durumda kim elde edilmiş olacak? Gx fonksiyonu. Peki bize ne verilmiş? G yedi. O zaman ben gx elimde olduğu için x gördüğüm her yere yedi yazıyorum. Bu durumda f üç eksi iki eşittir G yedi eşitliğine ulaşmış olacağım. Yalnız G yedinin eşitliği verilmiş eksi dört. O zaman buranın da aynısını yazayım. F üç eksi iki. Şimdi F üçü yalnız bırakacağım. Eksi iki karşı tarafa atıyorum. Eksi iki karşı tarafa geçerken artı iki diye geçecek. Bu durumda F üç artı iki diye geçtiğinden dolayı karşılığı ne gelecektir? Eksi iki gelecektir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Geldik fonksiyonlarda simetriye. Y eşittir fx fonksiyonunun x eksene göre simetrisi alınırken y'nin işareti değiştirilir ve y eşittir eksi fx fonksiyonu elde edilir. Şimdi bak, önce bir analitik konuşalım. Yani haddim olmayarak geometri öğretmeninden özür dileyerek bir analitik konuşmak istiyorum. Çünkü aynı şeyler orada x eksene göre simetri, y eksene göre simetri mevcut. Diyelim ki A üç virgül dört noktamız var. Biz x eksene göre simetri aldığımızda cümleyi tekrar okuyorum. Y'nin işaretini değiştiriyormuşuz. Yani üç virgül eksi dört olacak. Burada da aynı şeyi yapıyoruz galiba. Hocam nasıl olmuş ki bu ya? Hemen alıyorum bak. Buraya nasıl geldik? Şimdi ben sana izah edeyim. Y eşittir fx diye bir fonksiyonumuz var. X eksene göre simetri al dedi. Ne yapacağım ben? Y'nin işaretini değiştireceğim. Değiştiriyorum. Eksi y eşittir fx oldu. Fakat eksi y matematik literatüründe çok kullanılan bir ifade değil. Her iki tarafı eksiyle çarpıyorum. Bu durumda y eşittir eksi fx ifadesine karşı karşıya kalıyorum. İşte gördüğün gibi o y eşittir eksi fx bu şekilde oluşmuş. Burada küçük bir hemen durumdan bahsedeyim. Mesela bizim elimizde fx eşittir x kare eksi x artı bir tarzında bir fonksiyon olsa ve bizden ne istense arkadaş bunun x eksene göre simetrisini al deseler. Ezberden şunu yapabilirim. Fx'i eksiyle çarptığımda x eksene göre simetrisini almış oluyorum. Ama aslında şunu yapıyormuşuz biz. Fx yerine y yazıyoruz. X eksene göre simetri aldığımdan dolayı ne yapıyorum? Y'nin işaretini değiştiriyorum. Eksi y eşittir x kare eksi x. Bak sağ tarafa hiç dokunmadım. Şimdi ne yapacağım? Her tarafı eksiyle çarpacağım. Her tarafı eksiyle çarptığımda zaten o kısa yoldan bulmam gereken mevzuyu bu şekilde sana izah etmiş olacağım. Sorumuzda fx eşittir x küp eksi iki fonksiyonun grafiğinin x eksenine göre simetriye alınarak gx fonksiyonunun elde edildiği söyleniyor. Hmm. X eksenine göre simetri alırken ne yapacağız dedik? Y'nin işaretini değiştireceğiz. Peki y yok. Evet, aferin sana. Fx dediğin şey y. O zaman bu fonksiyonu bir alalım buraya önce.
Y eşittir x küp eksi iki. Kimin işaretini değiştireceğiz? Y'nin. Değiştiriyorum. Eksi y eşittir x küp eksi iki. Hocam sağ tarafı ellemedim, farkındasındır. Fakat eksi y ifadesi dediğimiz kısım matematik literatürüne aykırı dedik. Haydi bakalım bunu eksiyle bir çarpalım. Y oldu, eksi x küp oldu, artı iki oldu ve kimi elde ettiniz? Gx fonksiyonunu. Gx fonksiyonumuz eksi x küp artı iki oldu. Peki benden gx'i mi istiyor? Yok. Senden ne istiyor kardeşim? G üçü. O halde x gördüğüm yere üç yazarsam eksi üçün kübü artı iki olacaktır. üçün kübünden yirmi yedi. Nasıl yirmi yedi? Eksi yirmi yedi artı iki. Dolayısıyla buradan da karşılığı eksi yirmi beş gelecektir. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Y eşittir fx fonksiyonu y eksene göre simetrisi alınırken x'in işareti değiştirilir denmiş. Hocam o zaman galiba bizim hafızamıza şunu göndermemiz lazım. X eksene göre simetrisini alırken diğerini, yani y'nin işaretini değiştiriyorsun. Burada da y eksene göre simetri alırken x'in işaretini değiştiriyorsun. Tamam. Y eşittir f eksi x. Tamam, x'in işareti değiştirmiş. Bak x gördüğün yere ne yazmışlar? Eksi x yazmışlar. Burada hemen küçük araya bir gireyim ben. Y eşittir. Mesela x kare eksi x artı bir fonksiyonum olsun yine. Ve y eksene göre simetri alayım. Ne dedik? Y eksene göre simetri alırken x'in işareti değişir dedik. O halde ne olur dikkat. Eksi x'in karesi eksi x artı bir olarak değiştiriyoruz bunu. Eksi x'in tepesindeki iki çift kuvvet olduğundan dolayı x kare eksi ile x'in çarpımından artı x artı bir ifadesine dönüşecektir. Sen bunun y eksene göre simetrisini alırsan. Sorumuzda diyor ki fx x üzeri beş artı bir fonksiyonun grafiğinin y eksenine göre simetrisi alınarak gx fonksiyonu elde edilmiş. Buna göre g eksi bir kaçtır denilmiş. Arkadaşlar y eksene göre simetri alırken ne yapıyoruz? Herkes dursun. Ne yapıyoruz? X'in işaretini değiştiriyoruz. Evet. O zaman fx eksi x üzeri beş artı bir geldi. Tamam. Şimdi bu g fonksiyonu oldu o zaman. Evet. O zaman hemen bir dönüşüm. Hop, gx'e çevirdim. Şimdi gx fonksiyonu ile alakalı başka bir şey soruyor. Gx'i sormuyormuş. G eksi bir soruyor. O zaman x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. İçeri eksi bir yazınca önünde de bir eksi bir var. Dolayısıyla eksi var. Dolayısıyla artıya döndü. bir üzeri beş artı bir. Dolayısıyla birin beşinci kuvveti biliyorsun. birin her kuvveti bir. Dolayısıyla topladığında iki gelecektir. Doğru cevap A seçeneğidir. Evet. Burasına çok dikkat etmen lazım. K eleman reel sayı olmak üzere K çarpı fx fonksiyonun grafiği fx fonksiyonundaki değerlerin k ile çarpılmasıyla elde edilir. Doğru. Fx'i k ile çarparsam fonksiyondaki değerler k ile çarpılır. İki tane durum var. K birden büyükler ve k'nın sıfır ile bir arasında olma. Önce k'nın birden büyük olmasını bir inceleyeceğiz. Şöyle bir ifade var. Diyor ki k birden büyükler için fonksiyon parabolse kol, kolları y eksenine yaklaşıyormuş. He.
Tamam. O zaman iki x kare, üç x kare, dört x kare, beş x kare ifadesine sürekli böyle kolların birbirlerine doğru, kime doğru? X, y eksenine doğru yaklaşmasını göreceksin. Çünkü demin A B'ye giderken bu sefer K çarpı fx fonksiyonunda A nereye götürecek beni? Dikkat et. Ne demişti bu? Hemen bakıyoruz. Fx fonksiyonundaki değerlerin K ile çarpılması. Değer dediğimiz şey kimden kaynaklıdır? Y'den. Bunu önceki derste konuştuk. Dolayısıyla B ifadesi ne haline gelecek? K B ifadesine gelecek. Lütfen unutma. Eğer siz parabol üzerinden konuşuyorsak K fx'te K değeri arttıkça kollar kime yaklaşıyor? Y eksenine. K sıfır ile bir arasındaki içinse fonksiyon parabolse kollar y eksenine uzaklaşır diyor. Şimdi malum K birden büyük olunca parabol y eksene kollar itibariyle yaklaşıyorsa sıfır ile bir arasındayken ne yapacak güzel kardeşim? Açılacak. Mesela bir bölü iki x kare, bir bölü üç x karede kollar y eksenine uzaklaşmış olması lazım. Çünkü A demin B'ye giderken bu sefer B'den daha küçük bir sayıya ulaşmış olacak. Neden? Çünkü sen bunu bir bölü iki ile bir bölü üçü çarptın mı sayı küçülmüş olacak. Dolayısıyla daha küçük bir sayı gidecek ve kollar ne yapmış olacak? Açılmış olacak. Diyor ki aşağıdaki fx eşittir x kare fonksiyon grafiği verilmiş. Peki buna göre f üç x ve fx bölü üç fonksiyonun grafiği aşağıdaki hangisidir? Arkadaşım demin neyi konuştuk biz? Eğer dedik içerideki o kx ifadesini birden büyük bir sayıyla çarparsan kollar ne yapacak dedik? Yaklaşacak. O zaman şöyle bir şey olacak. Kim bu? F üç x. X bölü üçte ise malum k sıfır ile bir arasında olduğundan dolayı o da böyle biraz daha y ekseninden uzaklaşmış olacak. Şimdi gelelim ifadeye bakmaya, hangisiymiş bu acaba diye. Bakıyorum. Hala bakıyorum ve yakalıyorum. A seçeneğinde gördüğümüz gibi bakın f üç x ifadesi deminki x kare ifadesinden kolları y eksenine göre daha yakın. F x bölü üç ifadesi ise x kareden daha da uzaklaşmış durumda. Şimdi geldik parantezin içerisine k'yı bırakma ifadesine. K eleman reel sayı olmak üzere y eşittir f kx fonksiyonu grafiği fx fonksiyonundaki absisleri k ile çarpılması ile elde edilir. K birden büyük için fonksiyon parabolse kollar x eksenine uzaklaşır. Dikkat et, bu sefer x ekseni uzaklaşıyor. Çünkü x'e bir müdahale var. X ekseninden uzaklaşıyoruz. Ne demek x eksenine uzaklaşmak? Y eksenine yakınlaşmak demek. Dolayısıyla parabolümüz x ekseninde kolları uzaklaşarak bu hale gelecek.
Fakat k sayısı sıfır ile bir arasındaysa bu sefer kollar x eksenine ne yapacak? Yaklaşacak. Gördüğün gibi sol taraftaki fonksiyon bu sefer birazcık daha böyle kollar yayılacak. Dolayısıyla x eksenine ne yapmış olacak kollar? Yaklaşmış olacak. Burası önemli. Yani kehanet olarak algılamayın ama iki bin yirmi A Y T. Dikkat. Fonksiyonların özel durumları. Diyor ki y eşittir f eksi x fonksiyonu y eşittir fx fonksiyonu y eksenine göre simetrisidir. Diyeceksin ki hocam biz bunu biliyoruz. Bilmiyoruz. Biz nasıl öğrendik biliyor musun? X eksenine göre simetri alırken şöyle oluyor. Y eksenine göre simetri alırken böyle oluyor. Şimdi ne yapacak adam biliyor musun? Bize y eşittir fx fonksiyonu verecek. Sonra tutacak. Diyecek ki y eşittir f eksi x aşağıdakilerden hangisidir? Sen de diyeceksin ki kime müdahale edilmiş? X'e. X'e müdahale edildiğine göre kime göre simetri alınmış olması lazım? Y eksenine göre. Bak bu yorumlar önemli. Oturup bunlar ezberlenmez güzel kardeşim. Bir daha tekrarlıyorum. Fx için ne yapılmış? X'e müdahale edilmiş. X eksiyle çarpılmış. O halde y eksenine göre simetri alınmış olması lazım. Geldim ikinci cümleye. Y eşittir eksi fx. Bu sefer kime müdahale? Fx biliyorsun y'nin kendisiydi. Y'ye müdahale etmişler. Y'ye müdahale etmek demek ne demek güzel kardeşim? X eksenine göre simetri almak demek. Ve bir önemli husus daha. Diyor ki y eşittir mutlak fx fonksiyonunun grafiği çizilirken y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinde dikkat et, sadece x ekseninin altında kalan parçalar x eksenine göre simetrisi alınarak yukarıya katlanacakmış mutlak fx'te. Burasını bir toparlayalım. F eksi x birinci ifade. Kime müdahale? X'e müdahale. O zaman kime göre simetri? Y eksenine göre. Eksi fx kime müdahale? Fx'e yani y'ye. Y'ye müdahale ettiğine göre kime göre simetri? X eksenine. Mutlak fx. Abi x ekseninin altına bakıyoruz. Hop yukarıya kaldırıyoruz. Diyor ki bak içime doğmuş gibi böyle sorarlar dedim. Tabi bu kadar yumuşak gelmeyebilir soru ama ne olur dikkat edin. Bir fonksiyon verecek ve bununla alakalı f eksi x olur, eksi fx olur, eksi f eksi x olur. Mutlak değer f eksi x olur. Bununla alakalı dönüşümlere dikkat etmek lazım. Diyor ki eksi fx. Şimdi biz hemen yorumluyoruz. Eksi fx ne demekti? Kime müdahale etmişler? Fx'e. Fx neydi? Y. Y'ye müdahale etmişlerse kime göre simetri alacağız? X eksenine göre simetri alacağız. Yani yukarıdakiler aşağıya dönecek. X eksenimi şöyle bir boyayayım. Yukarıdakiler aşağıya dönecek. Aşağıdakiler ne yapacak arkadaşım? Yukarı çıkacak. O halde şöyle bir grafikten bahsedeceğiz çizmek istersen. Şöyle bir şey olacak. Sağ taraftaki parça. Sol taraftaki parça da böyle olacak. Böyle bir grafik arıyoruz. Bursa buna çok benziyor. Bak bir aşağıya eksi bir diye düşmüş. Dolayısıyla herhangi bir problem yok. Doğru cevabımız neresi olacaktır? B seçeneği. Sorumuzda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Tamam. Güzel de bir grafik böyle düz düz.
Buna göre y eşittir eksi mutlak fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi arkadaş önce mutlak fx'i halletmemiz lazım. Bir de sonra eksiyle çarpacağız filan. Önce bir strateji geliştirelim. Mutlak fx ne işe yarıyordu? Alttakileri yukarı kaldırıyorduk. Peki eksiyle çarpmak, eksiyle çarpmak y'ye müdahale etmek demekti. O halde x eksene göre ne yapacağız? Simetri alacağız. Önce işte sana bir kehanet. iki bin yirmi A Y T. Neden böyle bir soru olmasın? Güzel kardeşim. Mutlak fx'te aşağıdaki parçaları yukarı katlıyoruz. Şimdi böyle gidiyor. Aşağı doğru devam etmeyecek. Gördüğün gibi şu kısım yukarı doğru katladım. Şu an neyi oluşturdum biliyor musun? Y eşittir mutlak fx. Şimdi bir de şu eksi devreye girecek. Eksi kime müdahale dedik demin? Y'ye. O zaman x eksene göre simetri alacağız. O zaman aş-, yukarıdakiler hepsi aşağı düşecek ve şöyle olacak. Evet, bu da y eşittir eksi mutlak fx haline gelmiş olacak. Bakalım hangisinde buna benzer bir grafik görüyoruz. Arkadaşlar ben bunu B seçeneğinde görüyorum. Gördüğün gibi böyle bir zikzak sonrasında düz gitme durumu söz konusu. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Arkadaşlar fonksiyonlar konusunu bitirdik. Bu son bölümde çok önemli yerlere değindik. Hatta bazı kehanetlerde bulunduk iki bin yirmi A Y T niye olmasın diye. Şimdi senden beklentimiz şu. Öteleme simetri konusunda ve bu k çarpı fx ve fkx muhabbetlerinde işte kollar y eksene mi yaklaşıyor, x eksene mi uzaklaşıyor, oraları iyi oturtman gerekiyor. Ve son bölümler, yani f eksi x'in yorumu, eksi fx'in yorumu, mutlak fx'in yorumu, bunlara çok dikkat etmen lazım. Tabi bunları da soru çözerek kesinlikle pekiştirmen lazım. Hadi bakalım, başarılar.